Merhaba değerli arkadaşlar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dik üçgenin üçüncü videosuyla açılarına göre özel üçgenlerle sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dik üçgen ikide ben kenarlarına göre özel üçgenleri anlattım. Şimdi açılarına göre özel üçgenleri anlatacağım. Aslında baktığım zaman ikisi de birbirinden çok önemli ifadeler. O yüzden arkadaşlar bu videoları çok iyi dinlemenizi öneriyorum. Çünkü geometride hani diyorum ya bilme işidir. Bunları bilmeden olmuyor arkadaşlar. Çünkü çok işinize yarayacak kısımlar. Bir kulağınızı güzel kabartın derim ve konumuza hız kesmeden başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum açılarına göre özel üçgenlerden otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Arkadaşlar bakın, bir üçgende siz doksan altmış otuz derecelerini görüyorsanız, bakın şu A B C üçgeni şu üçgende olduğu gibi. Şimdi bu üçgende doksan otuz altmışı görüyoruz. Bakın doksanın gördüğü eğer ki iki K ise burada olduğu gibi otuzun gördüğü otuzun gördüğü şu K yarısı oluyor. altmışın gördüğü otuzun gördüğünün kök üç katı oluyor arkadaşlar. Yani baktığınız zaman biz bunlara şöyle örnek verirsek, mesela doksanın gördüğü on ise bu otuz derecenin otuz derecenin karşısındaki kenar olan A B kenarı yarısı beş olur. A C kenarı da otuzun gördüğü, yani altmışın karşısı da ne olur? otuzun gördüğünün kök üç katı beş kök üç olur arkadaşlar. Veya bakın burada ne var? doksan kırk beş kırk beş üçgeni var. Bakın bu doksan kırk beş kırk beş üçgene dikkat edersen taban açıları ne burada? Taban açıları aynı olduğunu görüyoruz. E, taban açıları aynıysa bu bir ikizkenar üçgendir. Bak burası da K, burası da K. O zaman doksanın gördüğü ne oluyor? Kök iki K oluyor arkadaşlar. Peki doksanın gördüğü kök iki K ise dik kenarlar ne gelir? Kök iki K'yı, bak kök iki K'yı alıyorsun. Sen gidip bunu kök ikiye bölersen dik kenarlarda ne olduğunu biliyorsun. K'yı buldum bak, gördün mü? Buradan ne geldi? K geldi. Ya da kırk beşlerin karşısında K olduğu için K'nın kök iki katı hipotenüs oluyor. Bunlar önemli hususlar. Peki bunlar nereden geliyor? Tabii ki Pisagor'dan geliyor. Şimdi bak burada ne var bir de? otuz otuz yüz yirmi ve on beş yetmiş beş doksan üçgeni var. Arkadaşlarım bakınız. Burada otuz otuz yüz yirmi üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. Ve bakın kenarlar K K ise yüz yirminin gördüğü K kök üç oluyor. Bu da kos teoreminden gelir. Ya da sen şuradan bir dik indirirsin ve o indirmiş olduğun dikle birlikte otuz altmış doksan üçgenleri ortaya çıkar. Onu da kullanabilirsin diyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi doksan yetmiş beş on beş üçgenin arkadaşlar şu kuralı var ya, şu kuralı, şu kuralı. Ezbere bilmenize gerek yok. Öyle hani gözünüz önünde bulunsun diye koydum oraya. Fakat şunu bilmek zorundasın. doksan yetmiş beş on beş üçgeninde bakın gördüğünüz gibi şurası yetmiş beş derece, burası on beş derece, şurası da doksan derece değil mi? doksan yetmiş beş on beş. Şimdi bir doksan yetmiş beş üçgen, doksan yetmiş beş on beş üçgeninde indirdiğimiz yükseklik şöyle görmüş olduğunuz gibi H ise tabanımız dört H oluyor arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli ibareler. Dediğim gibi yükseklik H ise taban dört H oluyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ufak bir tekrara geçecek olacaksak doksan otuz altmış üçgeninde doksanın gördüğü iki K ise otuzun gördüğü K, altmışın gördüğü otuzun gördüğünün kök üç katı. Yani otuzun gördüğü K da altmışın gördüğü K kök üç oluyor. Ondan sonra doksan kırk beş kırk beş üçgeninde x kenarlar K K, hipotenüs K Kök iki oldu. E, yüz yirmi otuz otuz üçgeninde gördüğünüz gibi bakın e, ikizkenarlar K K, e, yüz yirminin gördüğü ne oluyor? K kök üç oluyor diyoruz ve doksan yetmiş beş on bir üçgeninde yükseklik H ise taban dört H oluyor diyorum ve sorulara geçiyorum. Şimdi bu soru, sen bu tarz bir soruyu bakın geniş açılı bir üçgen yüz otuz beş derece orada görüyorsun. Hemen ne yapacaksın? Dışarıdan bir diklik oluşturmaya çalışacaksın. Bak şuradan tuttum ben. Buradan bak buraya uzattım ve bir üçgen oluşturuyorum bak görmüş olduğun gibi. Şuradan da bir dik indirdim. Bu indirmiş olduğum dikin sayesinde bak. Şurada dik mi? Evet. E bak burası doğru açı değil mi? Şurası yüz otuz beş ise buraya kırk beş derece kalır. kırk beş doksan, şurada kırk beş derece oldu. Peki baktığın zaman bak burası altı kök iki ise ben burada ikizkenar bir dik üçgen var. Hipotenüs altı kök iki ise dik kenarlar altı altı olur. Niye? altı kök ikiyi kök ikiye böleceksin ya da altının kök iki katı bana hipotenüs veriyordu. altı kök iki oluyordu. Sen burada dik kenarları altı altı buldun. Peki şu görmüş olduğun açının tamamı kırk beş ile on beşin toplamından altmış derecedir. Peki burası altmış, şurası doksan değil mi? Şurada otuz derece olur mu? Evet olur hocam. Peki buradan baktığınız zaman bize A C kenarını mı sormuş? Evet. E, otuzun gördüğü şu otuz derece şurası ya. Şu otuz derecenin karşısında ne var? Bak şöyle bak. altı yok mu? Evet altı var. E bunun karşısında altı varsa doksanın gerçekten otuzun gördüğü K ise doksanın gördüğü iki K oluyordu. O zaman şu doksan derecenin karşısında ne olacak arkadaşlar? on iki olacak. altının iki katından A C uzunluğumuzu on iki bulacağız. Bu sorumuza demiş ki şurası doksan, burası otuz. Şu açımız altmış derece mi olur? Evet, burası altmış derece oldu. Şurada doksan, bura kırk beş. O zaman burası da kırk beş derece olur. E burada ikizkenar dik üçgen var. Bura altı ise burada altı. Hipotenüse ne olur? altının kök iki katı olur. altı kök iki oldu. E sen baktığın zaman doksanın karşısı altı kök iki ise otuzun karşısındaki kenar doksanın karşısındakinin yarısı oluyordu. Yani burası üç kök iki olur. E peki bura üç kök iki ise otuzun gördüğü altmışın karşısındaki kenarı bulmak için ne yapıyordun? X eşittir diyorsun. üç kök ikinin yani otuzun gördüğünün kök üç katını alıyorsun bu sefer. üç kök iki ile kök üç çarparsam üç kök altı yapar. Evet, bu soruda baktığımız zaman şurası otuz derece, şurası doksan. O zaman bura altmış derece. Bura ne olur? doksana tamamlamak için otuz olur. E şurada dik. E bura otuz ise şuraya da altmış derece kaldı. Bize A B kenarını sormuş. Şimdi bak altmışın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğünü bulmak için bak normalde otuzun gördüğü neyse altmışın karşısını bulmak için kök üçe çarpıyorduk. Bu sefer altmışın gördüğünü biliyorum. otuzun karşısını bulmak için dört kök üçü kök üçe böleceğim. Burası dört olur. E doksanın karşısı da otuzun gördüğünün iki katı değil miydi? otuzun gördüğü dört ise doksanın karşısı sekiz olacaktır. E ben A B'yi ne buldum? E sekiz buldum. Bu kadar.
Şimdi geldim buna. Bu üçgene baktığım zaman bana şurada D B B C eşit vermiş. Biraz kalemin rengini değiştireyim. Şimdi senin D B'n B C eşitse, şuraya iki kök iki ise doksanın karşısı iki kök iki ise ikizkenar dik üçgende ben ikizkenarlar bulmak için ne yapıyordum? Hipotenüsü kök ikiye bölüyordum. iki kök ikiyi kök ikiye bölersem buralar iki, iki olur. Çünkü iki kök ikiyi kök ikiye bölsem iki oldu. E şimdi ben bakıyorum. Bir de neydi? İkizkenar dik üçgenin açıları kırk beşe kırk beşti. Ve dikkat edersen bak şuradaki açı kırk beş ile on beşin toplamından altmış derece yapar. E burası da doksan diye. Buraya ne kaldı? otuz derece kaldı. E bizden ne istiyor? X'i bulmamızı istemiş. Şimdi baktığım zaman şu otuz derecenin büyük üçgende A B C üçgeninde otuz derecenin karşısında kaç var? iki var. O zaman altmışın karşısı otuzun gördüğün kök üç katı olmuyor muydu arkadaşlar? altmışın gördüğü şöyle şu altmışın gördüğü A B kenarı oluyor. O da ne olacak? ikinin kök üç katından iki kök üç olacak. Şunu biraz daha düzgün yazayım. iki kök üç yaptı. Peki A B'nin tamamı iki kök üç. Şu uzunluk ne? D B. O D B uzunluğu kaç? iki. Ben o iki kök üçten iki çıkarırsam x uzunluğunu bulurum değil mi? Tamamı iki kök üç. E şu parçası da gelmiş bana iki verilmiş. E ben iki kök üçten ikiyi çıkartırım. Giderim x'i bulurum. iki kök üç eksi iki sonucuna ulaştırır bu da beni. Şimdi bu soru diyor ki ya bak burada diki indir diyor. Çünkü bak neden böyle diyorum biliyor musun arkadaşım? Sana burada bak otuz derece vermiş. Şurada otuz derece vermiş. Burada kırk beş derece vermiş. E sen otuza kırk beşi görüyorsan ne, ne vardır burada? Özel açılarına göre özel üçgen vardır. E sen bunların karşısına dik indirsen sonuçta ne elde edersin? otuz altmış doksan ya da doksan kırk beş kırk beşi elde edersin. Ya ne demek istiyorum? Bak şuradan şuradan bir dik indir diyorum. E sen buradan bir dik indirdiğin zaman bak iyi izle. Şu dik değil mi? Bak bu dik. E burası otuzsa şurası kaç derece oldu? altmış derece oldu. Şurası dikti. Burası kırk beş doksan. Şurası ne olacak? kırk beş olacak değil mi? Sen bu şekilde açıları bulmuş oldun mu? Ha, bu üçgenler sana tanıdık geldi artık. Şimdi bak şurada doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü yarısı oluyordu iki. Değil mi? Şöyle daha düzgün yazayım. Şura iki olur. E, burada ikizkenar dik üçgen kırk beş kırk beş olduğu için burada iki olur. E, iki iki doksan kırk beş kırk beş üçgenin kuralı burası ne olur? iki kök iki olur arkadaşım. Evet bu soruda ya bu soru diyor ki ben geniş açılı bir üçgenim. Daha konunun başında söyledim. Ne dedim size? Gidin dedim. Burada bir üçgen oluşturun. Dışarıdan şöyle ben bunu uzatırsam buradan da bir dik indirirsem değil mi? Ben bu diki indirdiğim vakit ne olacak? A, bura dik. Şurada dış açısı iç açısı yüz yirmi ise dış açısı yüz seksenden yüz yirmi çıkarsam altmış olur. Buraya da otuz derece kalacak. E ben bakıyorum doksanın gördüğü sekiz. O zaman otuzun gördüğü ne olacak? E, burası dört olacak. Yarısı altmışın gördüğü ne olur? dört kök üç olur. E peki benden şu x'i istememiş mi? E burası da dik. Pisagor yaparım o zaman. dört kök üçün dört kök üçün karesi dik kenarların kareleri toplamı. Şu kenar kaç? altı. dört kök üçün karesi artı altının karesi eşittir x kare olur. dört kök üçün karesi kök kırk sekiz, kök kırk sekizin karesi kırk sekizdir. altının karesi de otuz altıdır, eşittir x kare. kırk sekiz otuz altı daha seksen dört eşittir x kare yapar. Her tarafı kök içerisine alırsam kökle kare birbirini götürür. X eşittir kök seksen dört. O da nedir arkadaşlar? iki kök yirmi bir midir? Evet, o da iki kök yirmi bir olur. Evet, gelsin bakalım, biraz böyle gözümüz renklensin. Bu soruda diyor ki aşağıda asılı olduğu tavandan yüz altmış santimetre uzaklıkta olan. Heh, bakayım asılı olduğu tavandan, evet yüz altmış santimetre, şöyle görmüş olduğunuz gibi yüz altmış santimetre uzaklıkta olan büyüklük ihmal edilen bir top ok yönünde altmış derece. Şurası altmış derece lik açıyla döndürüldüğünde yerden yüksekliği yüz kırk santimetre. Bak şuraya geliyor. Buraya geldiği zaman yerden yüksekliği yüz kırk santimetre oluyor. Bu arada ipin boyu kaçtı? yüz altmış santimetreydi. O zaman değişmez yani burada da yüz altmış santimetre olacaktır değil mi? Sonuçta o ip şöyleydi. Şu konuma geldi. Sonuçta ipin boyutu değişmedi. Ee, temas ediyor. Kutunun köşesiyle temas ediyor. Buna göre tavanda ipin asılı olduğu noktanın, tavanda ipin asılı olduğu nokta şurası. Hatta onu da farklı bir renkle göstereyim. Bakın ipin asılı olduğu nokta burası. Ee, asılı olduğu noktanın zemine uzaklığı kaç santimetredir? Hmm. Yani bunun zemine uzaklığını bana sormuş. E ben bulurum. Nasıl bulacağım? Şöyle bakın. Şu altmış dereceyi gördün mü burada? O altmışın karşısına bir dik indireceğim. Şöyle. Gittim, e, altmışın karşısına diki indirdim. doksanın gördüğü yüz altmış ise bak şurası altmış, şurası doksan ya. Şuraya artık ezbere biliyorsun artık. otuz derece olur mu şurası da? E burada otuz derece oldu. doksanın karşısı yüz altmış, otuzun karşısı yarısı oluyor. Yani burası seksen olur. Bak şu sekseni buldun ya. Peki şu mesafe, yani şuradaki mesafenin seksen olduğunu biliyorsun. Hatta onu daha güzel gösterebilir miyim? Şurası seksen dedim. Bak şu uzunluk, şu uzunluğun, bak şu karaladığım yer seksen. Bunu biliyorsun seksen. Peki onu da farklı bir renkle gösterelim. Şu mesafenin, şurayı da böyle göstereyim. Bu mesafede hani şurada yüz kırk ise burada yüz kırk değil mi? Aa bak burası da yüz kırk. E sen burayı yüz kırk biliyorsun. Burayı seksen biliyorsun. E zaten sana şu noktanın zeminden yüksekliğini sormuştu. yüz kırk ile sekseni toplarsan o da bana iki yüz yirmi sonucunu verecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önemli bir videoydu. Açılarına göre özel üçgenleri inceledik. Videoda takıldığınız bir yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.